Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'de chat kapama öğreteceğim ve chat açmayı öğreteceğim.
Herif. Yok amına.
Şimdi dilerseniz oyunuma başlayalım. Çok kısa bir konuşma yapacağım. Şimdi hemen oyunumuza geçelim dilerseniz. Videoya geçmeden önce like at, abone ol, sen cansın. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik ama chat'e yazan yok. Şu chat'i biraz yazalım. Yani.
2,000 years later.
Evet arkadaşlar, chat'i şey yaptık. Yani kurcaladık. Şimdi şunu 00 yapalım. Arkadaşlar bunu yazın. Tamam. Bunu yazdıktan sonra tamama basın, gönderin, tamam. Görüyorsunuz chat kapanı, ne yazsam olmuyor. Şimdi chat açmayı öğreteceğim. Bakın yazıyorlar kesin. Chat açmak için şunu 00 değil de 99 böyle yazın arkadaşlar. 99 yazdıktan sonra tamam, chat açıldı. Aynen, chat'i açmayı başardık. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoya dek hepiniz hoşçakalın. Bay bay.